Mülakatların birden fazla aşaması var. Bu adımlardan birisi de adayların yüz yüze mülakattan önce iletişim araçları vasıtası ile uzaktan test edildiği metotlardan birisi olan telefon mülakatıdır. Bu görüşmede verdiği cevaplarla adayın mülakat süreci değerlendirilir. Adayı bir sonraki mülakat aşamasına götürecek ya da olumsuz sonuçlanabilecek bu telefon mülakatı aşaması oldukça önemlidir. Bu etapta yardımcı olabilmesi için telefon mülakatında sizi öne çıkaracak ipuçlarından bahsettik. bir. Uygun bir ortam. Arama geldiğinde görüşme gerçekleştirmek için uygun bir ortam yoksa görüşülen kişiye durumu anlatıp geri dönüş yapmak için müsaade isteyebilirsiniz. Görüşmeyi ayakta yapmak ve hatta mümkünse kılık kıyafete önem vermek kimse görmese bile adayın motivasyonunu arttırabilir. iki. Heyecan kontrolü. Telefon mülakatları genelde yüz yüze mülakatların aksine zamanı önceden planlanan görüşmeler olmaz. O yüzden iş başvurusu yapıldıktan sonra en kısa sürede başvurulan görev ve şirketle ilgili bir araştırma yapılması yararlı olur. Belki bir arkadaşla prova yapılması heyecan kontrolü açısından kolaylık sağlayabilir. üç. İyi bir dinleyici olmak. Yanıt verilmesi beklenen soruları tam anlamıyla anlamak çok önemlidir. Bu yüzden karşı tarafın iyi dinlenmesi ve sözünün kesilmemesi gerekir. dört. Kararlı cevaplar vermek. Telefon mülakatı soruları genelde adayla ilgili bilgileri teyit amaçlıdır. Aday özgeçmişinin genel hatlarını ve güçlü yanlarını bilmeli. Kendisini ön plana çıkaracak kabiliyetlerinin farkına varmalıdır. beş. Güçlü bir soruyla bitirmek. Mülakat sonunda görüşmeci adayın bir sorusunun olup olmadığını sorduğunda önceden hazırlanmış bir sorunun olması yararlı olacaktır. Bu sayede ani beklenen bir soruya karşı güçlü bir cevap vererek rekabette ön plana çıkılabilir. Görüşme sonunda mülakatı yapan kişiye teşekkür etmek unutulmamalıdır.